Temmuz ayında Boğa burçları için hayat sahnesinde büyük perdeler açılıyor. Gökyüzü konuşuyor, boğalar bu konuşmayı çok iyi dinlemeli. Temmuz'un ilk haftasında gökyüzü bir anda canlanıyor adeta. Ayın dördünde Venüs İkizler Burcu'na geçiyor. Biliyorsun Venüs, Boğa'nın yönetici gezegeni, yani onun attığı her adım seni doğrudan etkiliyor. Bu geçiş, özellikle finansal konular ve kişisel ilişkiler üzerinde dikkat çeken bir etki yaratacak. Hani bazen para geliyor ama nereye gitti anlamıyorum dersin ya. İşte bu geçiş tam da böyle bir kafa karışıklığı yaratabilir. Lükse düşkünlük, ani alışveriş isteği ve bir şeyleri hak ettim bahanesiyle alma eğilimi ortaya çıkabilir. Ama dur, hemen kredi kartına sarılma. Bu dönemde harcarken değil, düşünürken zenginleşirsin mottosuyla ilerlemelisin. Ardından beş Temmuz'da Neptün Retrosu başlıyor ve bu senin sosyal çevre ve hedeflerle ilgili alanında etkili oluyor. Eski bir arkadaş geri dönebilir, bir grup içerisinde kendini sorgulaman gerekebilir. Belki de artık bazı bağlantıların seni beslemediğini fark edeceksin. Bir nevi ruh detoksu zamanı bu. Kendine şu soruyu sor, ben hala bu insanlar arasında kimim? yedi Temmuz'da ise Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Bu çok ama çok önemli. Çünkü Uranüs yıllarca bir burçta kalır ve Boğa burcunda uzun süre kaldıktan sonra şimdi İkizlere geçiyor. Senin için bu, gelir kaynaklarının çeşitlenmesi anlamına geliyor. Belki ek gelirler, belki dijital projeler, belki freelance bir iş. Yani bir maaşa bakmam ben artık deme zamanı geliyor. Bu ilk hafta Boğa burçları için özellikle finans, ilişki ve çevre konularında uyanış haftası diyebiliriz. İçine dön ama aynı zamanda gökyüzüne bak. Çünkü senin için yeni döngüler başlıyor. Küçük ipucu, üç dört Temmuz arası bir rüya ya da tesadüfi bir konuşma sana gelecekle ilgili ipuçları verebilir. Not almayı unutma. Ve bu haftanın sonunda bir sonraki haftaya geçerken gökyüzü bize çok daha derin mesajlar veriyor. Şimdi biraz daha içe döneceğiz, biraz daha netleşeceğiz. Çünkü ikinci hafta Oğlak Dolunayı ile kalplerin, zihinlerin, kararların netleşeceği bir dönem başlıyor. Gökyüzü bu hafta netlik istiyor. Yarım kalan duygulara, belirsiz ilişkilere, kararsız iş planlarına veda vakti. Bu dolunay, Boğa burçlarının pusulasını yeniden ayarlıyor. Temmuz'un ikinci haftasına girdiğimizde enerjiler giderek daha ciddi bir tona bürünüyor. Özellikle on Temmuz'da gerçekleşecek Oğlak Burcu'ndaki on sekiz Dolunay, Boğalar için adeta büyük resim farkındalığı getiriyor.
Bu dolunay, senin yurt dışı bağlantıların, akademik planların, hukuki süreçlerin ya da kişisel inanç sisteminle ilgili bir netleşme yaratabilir. Mesela uzun süredir düşündüğün bir yurt dışı seyahati varsa artık gitme zamanı geldi diyebilirsin. Ya da bir eğitim planı vardıysa başlamak ya da tamamen vazgeçmek için somut karar alma zamanı. Bu dolunay, içindeki büyümek istiyorum ama korkuyorum diyen sesi susturmak için harika bir fırsat. Unutma, korku büyümeni engelleyen tek zincirdir. on üç Temmuz'da Satürn Koç burcunda retro hareketine başlıyor. Bu retro senin bilinçaltı alanını etkiliyor. Yani geçmişten gelen korkular, bastırılmış duygular, seni aşağı çeken kalıplar gün yüzüne çıkabilir. Mesela bir anda eski bir pişmanlık kapını çalabilir ya da neden hep bu tarz ilişkiler yaşıyorum gibi düşünceler kafanı kurcalayabilir. Ama bu sana zarar vermek için değil, seni farkındalığa götürmek için oluyor. Küçük bir öneri, bu hafta meditasyon, günlük tutma ya da iç sesini dinleyebileceğin sessiz anlar yarat. Çünkü zihninin derinliklerinden gelen mesajlar gelecek adımlarını şekillendirebilir. Ve bu haftanın enerjisini toplarsak, ikinci hafta boğalar için gerçeğe uyanış ve net karar haftası olacak. Bir şeyleri olduğu gibi görmekten korkma. Ne kadar net olursan, Temmuz'un geri kalanı o kadar senin kontrolünde olacak. Ve şimdi gökyüzü yavaş yavaş ateş elementine kayıyor. Çünkü Güneş Aslan Burcu'na geçmek üzere. Hazırsan, Temmuz'un üçüncü haftasında kalbinin, evinin, aileni temsil eden alanların aydınlanacağı güçlü bir döneme giriyoruz. Bu hafta Güneş Aslan'a geçiyor. Ve senin iç dünyanda bir şeyler artık parlamaya başlıyor. Ama önce içindeki karanlık odalara bir bakmamız gerek. Bu haftaya doğru yaklaşırken önce biraz içe dönüyoruz. on beş on altı Temmuz civarında geçmişten gelen bazı konular, özellikle ev, aile, yerleşim, aidiyet gibi temalarda gündeme gelebilir. Eski bir aile meselesi yeniden konuşulabilir. Belki de artık ayrı yaşamak ya da farklı bir düzene geçmek istiyorsun. Ya da bir şey seni evde boğuyor ama henüz nasıl konuşacağını bilmiyorsun. İşte bu hafta duyguları bastırmak yerine ifade etmenin tam zamanı. Özellikle yirmi iki Temmuz öncesi birkaç gün, Güneş'in Aslan Burcu'na geçiş hazırlığında olduğu için bir nevi iç temizlik zamanı. Evinle, yaşadığın yerle ya da yaşadığın insanlar ile ilgili bir değişim arzusu seni dürtebilir. Bu dönemde konfor alanı mı, büyüme mi, ikilemini sık sık hissedebilirsin. Küçük ipucu. Yüreğini açtığın yerde köklenirsin. Ev sadece duvarlardan ibaret değildir. Ve yirmi iki Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Bu da senin haritanda ev ve aileyle ilgili alanı ışığa boğuyor.
Kalbin nerede huzurluysa orası artık senin gerçek evin olacak. Bazen bu fiziksel bir taşınma olur. Bazen ise içsel bir dönüşüm. Boğa burcu sabit bir burçtur. Kolay kolay yerinden oynamaz. Ama bu hafta içindeki artık rahat değilim sesi seni harekete geçirebilir. Küçük bir sosyal medya ipucu da burada verelim. Bu hafta içini döktüğün, seni yansıtan içerikler, özellikle ev yaşantısı, aile bağı, nostaljik hatıralar üzerine hazırladığın postlar veya hikayeler çok fazla etkileşim alabilir. İnsanlar gerçek duygulara aç bu hafta. Samimi ol, ışığını paylaş. Ve şimdi enerjiler çok daha dikkat çekici bir noktaya taşınıyor. Çünkü Aslan yeni ayı yaklaşıyor. Yani gökyüzü yepyeni başlangıçlara sahneyi hazırlıyor. Kalbinin sesine güvenerek adım atma zamanı geliyor. Bu hafta kalbinin attığı yöne gitme cesaretin varsa, gökyüzü seni ödüllendirecek. Korkma, çünkü bu sefer değişim seni yıkmayacak, seni sen yapacak. yirmi iki Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na geçişini tamamlıyor ve artık etkisini güçlü bir şekilde hissettiriyor. Senin için bu, ailevi meselelerin aydınlandığı, köklerinle yüzleştiğin ama en önemlisi kendin için bir şeyler yapma enerjisinin yükseldiği bir dönem anlamına geliyor. İçinde ben artık şunu yapmalıyım dediğin bir konu varsa artık bahanen kalmıyor. Ve işte o büyük an, yirmi dört Temmuz'da Aslan Burcu'nda iki dek derecede yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay senin yaşam alanınla ilgili yepyeni bir sayfa açıyor. Evini taşımak, dekorasyonu değiştirmek, yeni biriyle yaşamaya başlamak, aile kurmak, hatta evcil hayvan sahiplenmek gibi temalar devreye girebilir. Ama bu sadece fiziksel değil. Aynı zamanda ruhsal anlamda da kendinle ev kurma zamanı bu. İçindeki çocukla yeniden bağ kur. Ona güvenli bir yer yarat. Çünkü bu yeni ay içsel şefkatle dışsal başarıyı birleştirmen için geliyor. Ama dur bakalım. Tam da bu yeni ay sonrası yirmi beş Temmuz'da Güneş'le Plüto karşı karşıya geliyor. Bu zorlu etkileşim bir güç savaşına işaret edebilir. Özellikle aile içi otorite figürleriyle baba, patron, yaşça büyük bir kişi, fikir ayrılıkları yaşanabilir. Bu noktada kimin dediği olacak? Savaşı yerine ben neye razıyım sorusunu kendine sorman önemli. Uyumdan vazgeçmeden ama kendinden de taviz vermeden ilerlemen gerekiyor. Ayı kapatırken otuz bir Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu da aşk ve ilişkiler alanında tatlı bir yumuşama getiriyor.
Özellikle geçmişe dair pişmanlıkların hafiflemesi, ilişkilerde empati enerjisinin artması ve duygusal bağların kuvvetlenmesi mümkün. Eğer bir süredir görüşmediğin birini düşünüyorsan, belki bu hafta ona bir merhaba demek bile yetebilir. Ve unutmadan, bu hafta özellikle yirmi altı otuz Temmuz arası aileyle ilgili geçmiş meseleleri çözmek, barışmak veya eskiye dair bir kırgınlığı onarmak için çok uygun. Çünkü gökyüzü affetmeyi seçene yol açıyor. Küçük ama etkili bir öneri. Bu hafta bir aile büyüğünden gelen rüyayı ciddiye al. Semboller sana net mesajlar taşıyabilir. Böylece iki bin yirmi beş Temmuz ayını seninle adım adım gökyüzünün fısıltılarını dinleyerek tamamladık. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen, sen de artık astrolojinin rehberliğine kalbini açmışsın demektir. Kalbine dokunan bir cümle olduysa, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve astrolojiyle ilgilenen bir arkadaşına göndermeyi unutma. Belki onun da bu gökyüzü rehberine ihtiyacı vardır.